Emekli maaş zammı Ocak 2023 TÜİK enflasyon farkı ile şekillenmeye devam ediyor. Memur ve emekli zammı ne kadar olacak, yüzde kaç zam gelecek? Emekli maaşı Temmuz zammı sonrası %41,68 oranında artış göstererek rekor zamlardan birini görmüştü. Memur maaşları da %42,35 oranında artmıştı. Sırada Ocak zammı yer alıyor. Memur ve emekli maaşı enflasyon farkı ile hesaplanıyor. Bu noktada bugün açıklanan Eylül enflasyonu ile 3 aylık hesaplar ortaya çıkmış olacak. Milyonlarca vatandaş memur ve emekli zammı için araştırmalara başladı. Peki, 2023 Ocak en düşük emekli maaş zammı ne kadar olacak, ne zaman açıklanacak? İşte, memur ve emekli zammı son dakika gelişmeleri ve yeni hesaplar. Temmuz zammı sonrası yeniden gündemdeki yerini alan emekli ve memur zammı Ocak 2023 hesapları başladı. Enflasyon farkı ile belirlenecek yeni zam oranı araştırılırken SSK ve Bağkur emekli maaş zammı ve memur maaşları için rakamlar ortaya çıkmaya başladı. Peki, memur ve emekli zammı ne kadar, kaç TL olacak, ne zaman açıklanacak? İşte, memur ve emekli zammı 2023 Ocak hesaplama tablosu. Temmuz zammı emekli ve memur için oranlar şöyle ortaya çıkmıştı: 6 aylık enflasyon oranı, 42,35, SSK ve Bağkur Temmuz zammı, 42,35, memur enflasyon farkı, 34,85, memur toplu sözleşme zammı, 7, memur ve memur emeklisi zam oranı, 41,68. Temmuz zammı ile en düşük emekli maaşı 3500 TL olarak belirlendi. Böylece Temmuz ayından itibaren Türkiye'de en düşük emekli maaşı 3500 TL olarak hesaplara yatmaya başladı. Bu rakam 2022 Ocak ayında %66 rekor artışla 1500 TL'den 2500'ye yükseltilmişti. 1500 TL'den 3500 TL'ye artış dikkate alındığında en düşük emekli maaşı %133 zam almış oldu. Başkan Erdoğan'ın her fırsatta tazelediği enflasyon mücadelesi mesajı Ocak zammı için de etkili olacak. Asgari ücretel, emekli ve memur maaşı için enflasyon mücadelesi vereceklerini açıklayan Cumhurbaşkanı şu mesajı verdi: asgari ücretten emekli ve memur maaşlarını yükseltmeye, sosyal yardım programlarını yeni bir anlayışla ele alarak, hakkaniyet ilkesine dayalı olarak tabanını genişletmeye kadar pek çok tedbiri adım adım hayata geçireceğiz. Tüketici Fiyat Endeksi, TÜFE, yıllık %83,45, aylık %3,08 oldu. TÜFE'deki 2003 eşittir 100 değişim 2022 yılı Eylül ayında bir önceki aya göre %3,08, bir önceki yılın Aralık ayına göre %52,40, bir önceki yılın aynı ayına göre %83,45 ve 12 aylık ortalamalara göre %59,91 olarak gerçekleşti.
Yurt içi üretici fiyat endeksi, YÜF, yıllık %151,50, aylık %4,78 arttı. YÜF, 2003 eşittir 100, 2022 yılı Eylül ayında bir önceki aya göre %4,78, bir önceki yılın Aralık ayına göre %82,45, bir önceki yılın aynı ayına göre %151,50 ve 12 aylık ortalamalara göre %114,02 artış gösterdi. Enflasyon oranları sonrası belirlenecek zam miktarı için hesaplamalar şekillenmeye başladı. AA Finans Enflasyon Beklenti Anketine katılan ekonomistlerin yıl sonu enflasyon beklentisi %72,35 oldu. Merkez Bankası'nın 2022 yılı Eylül ayı piyasa katılımcıları anketi sonuçlandı. TCMB'nin anketine göre yıl sonu enflasyon beklentisi %67,73 oldu. Türkiye'de emekli zammı Ocak ve Temmuz aylarında 6 aylık enflasyon rakamlarına göre belirleniyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.